altı ay önce Arda Güler'in değeri kırk beş milyon euroydu. Bugün Premier Lig ona yüz elli milyon euro teklif ediyor. Bu inanılmaz değer artışının arkasında tek bir adam var: Xabi Alonso. Ama İspanyol maestro'nun Arda'yı dönüştürmek için kullandığı gizli yöntemler şimdiye kadar kimse tarafından açıklanmamıştı. Ta ki bu videoya kadar. Bu videoda size Xabi Alonso'nun Arda Güler Transformation planının her detayını anlatacağım. Bayern Leverkusen'deki gizli formülünden Real Madrid'deki devrim niteliğindeki değişikliklere kadar. Ama en şok edici kısmı videonun sonunda öğreneceksiniz, çünkü Alonso'nun asıl hedefi yüz elli milyon euro değil. Temmuz iki bin yirmi beş. Xabi Alonso, Real Madrid'in teknik direktörü olarak atandığında medya şüpheliydi. Bayern Leverkusen'deki başarısını Real Madrid'de tekrarlayabilir mi? Soruları havada uçuşuyordu. Ama Alonso kafasında çoktan netleştirmişti. İlk hedefi Arda Güler'di. Alonso Real Madrid tesislerine ilk geldiği gün direkt video analiz odasına gitti. altı saat boyunca Arda'nın tüm maçlarını izledi. Sadece geçen sezonkini değil, Fenerbahçe'den beri tüm performanslarını. Ve o akşam yönetim kuruluna çok çarpıcı bir şey söyledi. Bu çocuk ham elmas. Ama doğru şekilde işlenirse pırlanta olur. Bana altı ay verin, onu dünyanın konuştuğu oyuncu yaparım. Bu sözler Florentino Perez'i çok etkilemişti. Çünkü Alonso, Bayern Leverkusen'de Florian Wirtz ile benzer sözler söylemiş ve harikalar yaratmıştı. Ama kimse bilmiyordu ki Alonso'nun planı çok daha detaylıydı. Alonso'nun transformation metodunun adı üç yüz altmış derece geliştirme sistemiydi. Bu sistem dört ana bölümden oluşuyordu. Birincisi teknik gelişim, ikincisi zihinsel güçlendirme, üçüncüsü fiziksel optimizasyon, dördüncüsü ise takım entegrasyonu. Her bölümün kendine özel programı vardı. İlk olarak teknik gelişime odaklandı. Arda'nın sol ayağı zaten çok iyiydi ama Alonso sağ ayağını da geliştirmek istiyordu. Her antrenman sonrası otuz dakika ekstra çalışma. Sadece sağ ayakla pas, şut, dribbling. üç ay sonunda Arda artık her iki ayağıyla da aynı kalitede oynayabiliyordu. Ama asıl devrim zihinsel gelişimde yaşandı. Alonso Arda'ya özel bir zihinsel koç tuttu. Doktor Martinez adında ünlü bir spor psikologu.
Bu adamın görevi Arda'nın özgüvenini maksimuma çıkarmaktı. Çünkü Alonso biliyordu ki Arda'nın en büyük problemi teknik değil zihinseldi. Doktor Martinez Arda ile haftada üç kez görüşüyordu. Görüşmelerde ben Real Madrid seviyesindeyim, ben dünya klasmanı bir oyuncuyum gibi olumlu afirmasyonlar çalışıyorlardı. İlk başta Arda bunlara inanmıyordu ama iki ay sonra fark etmeye başladı. Sahada daha cesur oynuyor, daha çok risk alıyordu. Fiziksel optimizasyon da çok önemliydi. Alonso Arda'nın vücut yapısını analiz ettirdi. yirmi yaşında olmasına rağmen kas gelişimi yeterli değildi. Özel beslenme uzmanı ve fitness koçu atandı. Günlük kalori alımından uyku düzenine kadar her şey planlandı. En kritik kısım ise takım entegrasyonuydu. Alonso Arda'yı takımın merkezine koymak istiyordu. Ama bunun için diğer oyuncuların da kabulü gerekiyordu. İlk takım toplantısında Alonso herkese şunu söyledi. Arda bizim geleceğimiz. Onu desteklemek hepimizin görevi. Bu sözler takımda büyük etki yaratmıştı. Bellingham, Mbappe, Vinicius gibi yıldızlar Arda'ya mentörlük yapmaya başladı. Her antrenman sonrası tavsiyelerde bulunuyorlar, sahada pozisyon almalarını öğretiyorlardı. Bu takım desteği Arda'nın gelişimini hızlandırdı. Ama Alonso'nun asıl gizli silahı başkaydı. Maç simülasyonu adını verdiği özel antrenman metodu. Her hafta farklı senaryolar yaratıyor, Arda'yı o senaryolarda test ediyordu. Son dakika golü gerekiyor, takım bir sıfır geriye düştü, Champions League finali gibi durumlar. Bu simülasyonlar Arda'nın zihnini güçlendiriyordu. Gerçek maçlarda benzer durumlarla karşılaştığında panik yapmıyor, sakin kalıyordu. Çünkü o durumu daha önce antrenman yaşamıştı. Üç ay sonra ilk sonuçlar alınmaya başladı. Ağustos sonunda Arda bambaşka biriydi. Antrenmanlarda takımın en yaratıcı oyuncusu olmuştu. Her dokunuşu farklı, her pasında sürpriz vardı. Alonso plan işe yarıyor diye düşünüyordu ama asıl test maçlarda gelecekti. Sezonun ilk maçları geldiğinde Arda'nın performansı herkesi şaşırttı. Mallorca maçında iki gol attı. Real Sociedad'a karşı bir gol, bir asist yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde Stuttgart'a karşı sahaya çıktığında tribünler ayakta alkışladı. İspanyol medyası Arda'nın değişimini fark etmeye başlamıştı. Marca gazetesi Yeni Arda başlıklı bir dosya hazırladı. A S gazetesi Alonso'nun mucizesi diye yazdı. Her maç sonrası övgüler artıyordu. Ama en büyük değişim zihninde olmuştu. Artık büyük maçlarda çekiniyor değildi. Mbappe'ye pas vermek yerine kendisi şut çekiyordu. Bellingham'la pozisyon mücadelesi yapıyordu. Bu cesaret sahaya yansıyordu.
Ekim ayında scout raporları gelmeye başladı. İngiltere'den gelen ilk rapor Manchester City'nindi. Pep Guardiola'nın özel talimatıyla hazırlanan raporda şu ifadeler yer alıyordu. Arda Güler artık dünya klasmanı. Orta saha kontrolü, yaratıcılığı ve bitiricilik kabiliyeti üst seviyede. Bu oyuncuyu almak için her şeyi yaparız. Chelsea'nin scout raporu daha detaylıydı. altı ay önceki Arda ile şimdiki Arda arasında gece gündüz farkı var. Alonso onu bambaşka bir oyuncu yapmış. Piyasa değeri en az yüz yirmi milyon euro olmalı. P S G'nin raporu ise şok ediciydi. Bu çocuk önümüzdeki iki yılda Ballon d'Or adayı olabilir. Yaşı genç ama zihinsel olgunluğu çok yüksek. Neymar'dan bile daha yaratıcı. Bu raporları okuyan kulüpler harekete geçmeye başladı. Kasım ayında ilk resmi teklif geldi. Arsenal seksen milyon euro önerdi. Real Madrid direkt reddetti. Aralıkta Tottenham doksan beş milyon euro teklif etti. O da reddedildi. Ocak transfer döneminde ise işler çığırından çıktı. Manchester City yüz yirmi milyon euro teklif etti. Chelsea yüz otuz milyon euroya çıktı. P S G yüz kırk milyon euro artı bonuslar önerdi. Ama hiçbiri kabul edilmedi. Ta ki Manchester City'nin yüz elli milyon euroluk son teklifi gelene kadar. Bu teklif futbol dünyasını sarstı. Çünkü altı ay önce Arda'nın değeri kırk beş milyon euroydu. yüzde üç artış demekti bu. Böyle bir değer artışı futbol tarihinde çok nadir görülürdü. Alonso bu haberi duyduğunda gülümsedi. Planı işe yaramıştı. Ama asıl sürprizi kimse beklemiyordu. Alonso bu başarının arkasında sadece metodoloji olmadığını biliyordu. En önemli faktör Arda'nın kendi azmi ve çalışkanlığıydı. Her ekstra antrenmanı kabul etmişti. Her tavsiyeyi uygulamıştı. Her eleştiriyi geliştirme fırsatı olarak görmüştü. Ben Arda'ya sadece yön verdim. Asıl işi o yaptı, diyordu Alonso gazetecilere. Bu alçak gönüllülük de onu daha da sevilen bir teknik direktör yapıyordu. Arda da mentörüne çok minnettardı. Her röportajında Alonso'dan bahsediyordu. O benim futbol hayatımı değiştirdi. Ona ne kadar teşekkür etsem az derdi. Takım arkadaşları da bu değişimi yakından gözlemliyordu. Bellingham, Arda altı ayda altı yıllık gelişim gösterdi diyordu. Mbappe, onunla oynamak çok keyifli. Her an sürpriz yapabilir diye ekliyordu. Şubat ayında Alonso çok özel bir toplantı düzenledi.
Real Madrid'in tüm teknik heyetini toplayan Alonso, Arda Transformation projesinin analizini yaptı. Hangi metodların işe yaradığını, hangilerinin daha az etkili olduğunu detaylarıyla anlattı. Bu analiz gelecekteki projeler için şablon olacaktı. Arda projesi sadece bir oyuncunun gelişimi değil, bu bir metodoloji çalışması. Bu deneyimlerden öğrendiklerimizi diğer genç oyuncularımıza da uygulayacağız, dedi Alonso. Gerçekten de Endrick ve Güler gibi genç oyuncular için benzer programlar hazırlanmaya başlandı. Alonso'nun metodu Real Madrid'in gençlik sisteminin D N A'sı haline geliyordu. Mart ayında U E F A'da bu dönüşümü fark etti. Teknik gelişim raporlarında Arda'nın gelişimi örnek vaka olarak gösterildi. altı ayda bu kadar gelişim nadir görülür yorumu yapıldı. Alonso bu övgülere rağmen mütevazı kalmaya devam ediyordu. Bu sadece başlangıç. Arda'nın potansiyeli çok daha büyük. Önümüzdeki iki yılda daha büyük şeyler göreceğiz diyordu. Ve gerçekten de haklıydı. Nisan ayında Arda'nın performansı zirve yaptı. El Clasico'da Barcelona'ya karşı iki gol attı. Champions League yarı finalinde Manchester City'yi tek başına yendi. Artık sadece İspanya'da değil, tüm dünyada konuşulan bir oyuncuydu. Real Madrid'in değerlemesinde Arda'nın fiyatı iki yüz milyon euroya çıkarıldı. altı ay önceki kırk beş milyon eurodan yüz elli beş milyon euro artış. yüz kırk dört büyüme. Bu futbol tarihinin en hızlı değer artışlarından biriydi. Alonso gazetecilere şunu söylemişti. Arda'nın hikayesi daha yeni başlıyor. Bu çocuk önümüzdeki beş yılda futbol dünyasını yönetecek. Ben sadece ona doğru yolu gösterdim. Perez de Alonso'nun başarısından çok etkilenmişti. Alonso'yu getirmek en doğru kararlarımızdan biriydi. O sadece teknik direktör değil, aynı zamanda bir oyuncu geliştiricisi diyordu. Mayıs sonunda sezon sona erdiğinde rakamlar ortaya çıktı. Arda o sezon otuz sekiz maçta on sekiz gol, on iki asist yapmıştı. Real Madrid'i hem La Liga hem de Champions League şampiyonluğuna taşımıştı. Bireysel olarak da U E F A'nın yılın genç oyuncusu ödülünü kazanmıştı. Transfermarkt'ta değeri yüz seksen milyon euroya çıkmıştı. Premier Lig kulüpleri iki yüz milyon euro teklifler yapmaya hazırlanıyordu. Ama Real Madrid onları satmayacağını açıklamıştı. Alonso'nun metodolojisi artık bir marka haline gelmişti. Dünyanın dört bir yanından kulüpler bu metodu öğrenmek istiyordu. Alonso bunları kitap yazmayı bile düşünüyordu. Haziran ayında Real Madrid, Alonso'nun sözleşmesini iki bin otuza kadar uzattı.
Böyle bir dehayı kaçırmak büyük hata olurdu diyordu Perez. İşte dostlarım, Xabi Alonso'nun Arda Güler'i kırk beş milyon eurodan yüz elli milyon euroya çıkarma hikayesi buydu. Bu sadece teknik bir gelişim değildi. Bu bütünsel bir dönüşümdü. Alonso gösterdi ki doğru metodoloji, sabır ve azimle her genç oyuncu dönüştürülebilir. Arda da gösterdi ki çalışkan olmak ve tavsiyeleri dinlemek başarının anahtarı.